Ya hocam birden gidelim, birden baktım rüzgar geldi. Ufak bir rüzgardan üstümüz zaten yıkıldı yani bunu. Çoluk çocuğumuz herkes var içinde ya. Olmaz ki böyle bir şey. Bu nasıl bir şirket? Kadın var şimdi alttan yürüyordu alta. Bir baktım Allah'tan arabalar vardı. Arabalar olmasaydım ezilecektik yani hepimiz. Olmaz ki böyle bir şey.
Ne oldu? Kaç kilo?
Var 7, 6, 7 tane.
Altında. Tepedeki arabanın üstüne direkt düştü. Direkt. Açamıyor adam.
İnşaat var.
Arabayı da iki yola şimdi. O önü açtı bak.
Niye cevap vermiyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Arabalar gitti.
Millet ölmeden bunun önlemini al. Haber ver.
Tamam, hava verildik, önlemini aldık.
Mustafa.
Bir çalışamaz, vinç nerededir bu rüzgarda?
Peki araçlar vuruldu. Nasıl yapalım? Tutana mı?
Tamam o şu tabii yani. Şu anda ben bir şey söyleyemem. Bak orada bir görüntü var. Gelecek bakıyor.
Şimdi
Tamam mı? Gelecek. Ona göre konuşursunuz.
bunun önlemini alın bari kimsenin üstüne düşmeden.
Vinç mi?
Evet.
Yok canım.
Ta ilerideydi, geldi, döndü, geldi buraya.
Ne? Onun vinçin önlemini alın. Yani vinç önlemine.
Bir şey bir şey olmaz ya. Değil mi? Önemli değil.
Peki bu kadar bu kocaman bir şeyde delik koymamışlar. Bu nasıl bu böyle şey oluyor? Bunun içi delikli olması lazım. Rüzgarda devirmemek için.
Sen neyin peşinde? Şu an arabanız falan var mı?
Kardeş evet arabam vuruldu.
Nerede?
Buyurun.
Aracı neyin peşindesin ya?
Aa, çektim ben.
He?
Nasıl neyin peşindesin?
Tamam.
Hayır bak bu çekiyor.
Burada milleti perişan ettin, neyin peşindesin? Senin peşindeyim ben.
Altıda çıktım, altıda.
Ne biçim konuşuyorsun
Altıda çıktım.
Ya tamam geldim konuşursun ya.
sen?
O görmüyor musun?
Al çağır sen. Çağır.
Ben de konuşuyorum.
Araba vurdu araba. Gel arabanın arkasına.
Ya kardeşim çağıracaksın, tutanağı
Arabam
Aa, çağır.
tutulacak.
demirin altında kalmışız. Sen neyin peşindesin?
Ben kafamı gözümü görmüyor musun? Gel buraya.
Biz neyin peşindeyiz?
Koskocaman ağaç devrildi buraya gel. Bak bakalım gel buraya gel.
Tamam da adam bir neyin peşinde.
Şu ağaç kafama yıkıldı benim.
Benim de
Ne yapacağım?
O zaman benim de şu tedbirde değil.
kafama yıkıldı, benim de kafama yıkıldı.
Ya neyin peşinde?
Sen gel.